İstiftah duası nedir? Bir insanın ihram tekbiri aldıktan sonra Fatiha okumadan önce yaptığı duadır. Yani işte Hanefilerde okunan Subhaneke duası gibi veya bazen okuduğumuz Allahümme ba'id beyni ve beyne hatayaya duasında olduğu gibi. Bu da genelde Şafilerin okuduğu ama Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı, İmam Müslim'in Ali radıyallahu anh'tan rivayet ettiği istiftahlardan bir tanesidir. Veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvâti vel ard diye böyle ayet öncesinden başlıyor ve burayı da içine alan, yani bizim bugün okuduğumuz kısmını da içine alan bir bölümünü okumuş oluyoruz. Şimdi bunu niçin söyledim? Şunun için söyledim. İslam eğer herhangi bir duayı günde onlarca defa tekrar eden bir ibadetin içerisine yerleştirmişse bu o duanın içerdiği anlamların İslam'ın özü olduğunu gösterir. Mesela biz bütün namazlarda, bütün rekatlarda niçin Fatiha'yı okuyoruz? Başka bir şey okumuyoruz. Çünkü Fatiha İslam'ın parolalarından bir tanesidir. İslam'daki bütün özlü hükümleri, olmazsa olmazları içinde topladığı için. Mesela biz niye bütün e, intikal tekbirlerimizde, bütün hareketlerimizde namazda Allahu Ekber diyoruz? Çünkü zikirler arasında Allahu Ekber namazın en fazla ruhunu yansıtan, yani biz Allah'ın en yüce olduğuna inandığımız için namaz kılıyoruz. E, haliyle de Allah'ın en yüce olduğunu, en büyük olduğunu, ondan daha büyük olmadığını söyle, gösteren bir zikri namazın parolası haline getiriyoruz. Bu da e, diğer istiftah duaları gibi namazın en önemli anlamlarını ihtiva ettiğinden ötürü e, nedir o da? Tevhid. E, sadece Allah'a kulluk etmek, sadece Allah için yaşamak, sadece Allah'ı razı etmeyi kendine dert edinmek. Bunu içerdiğinden ötürü hayatı bir bütün olarak Allah'a adamak. Bu anlamı ifade ettiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu istiftah duasına çevirmiştir. Ee, ve her namazın öncesinde, yani Fatiha okumadan önce birinci rekatta bu duayı yapabiliyoruz. Peki.